Hocamız başarılı bir hoca. Bal Ligi'nde 3 şampiyonluğu olan bir hoca. Bizim hedeflerimize, hayallerimize gerçekleştirebilecek bir hoca. Kendisinin de hedefleri var, hayalleri var. Bu açıdan hem Ereğli Belediye Spor Kulübü hem de Erhan Hocam hakikaten bir belirli noktada birleşti ve bu başarıyı getirecektir. Allah bizleri mahcup etmesin. Değerli başkanım, değerli yöneticilerim. Zor ve meşakkatli bir yola giriyoruz ama birlik ve beraberlik içerisinde istişareli çalışaraktan transferler konusunda da hem hocamızla hem de transfer komitemizle titiz çalışmalarla başarıya inşallah hep beraber ulaşacağız ve bu şehrin 22 yıllık hayali olan profesyonel ligini hep beraber başarıp tarihe bir not düşeceğiz inşallah.
Hocamızla uzun zamandan beri görüşmeler devam ediyor. Zaten ilk haberleri aldığımızda ona odaklanmıştık. Yönetim kurulundaki görevli arkadaşlar sürekli olarak başta İhsan Bey olmak üzere kendileriyle görüştüler. Hocam her şeyden evvel aldığımız bilgilere göre karakterli, beyefendi, tuttuğunu koparan bir insan. Benim için de zaten her zaman söylerim, adam olmak önemli. Diğer işler zaten kendiliğinden olur. Bir tutarlı bir insan olmak çok önemli bir olay. Dolayısıyla hocamız bu vasıflara uyan bir hoca. İhsan Bey'in de söylediği gibi bu Bal Ligi'nde 3 defa şampiyonluk yakalamış. Çok büyük mücadelelere girmiş. Kendisi Ereğli'de de eşinin akrabaları var. Burayı da biliyor. Daha evvel Zonguldakspor'da da görev yapmış. Futbolcu olarak görev yapmış. Böyle değerli bir hocayı bulmak ve anlaşmak gerçekten bizim için büyük bir şans Ereğli için. Hep söylüyoruz, Ereğli uzun yıllardan beri, 22 yıldır hasret bir üst kademeye geçmek için. Bu sene çok iyi bir yönetim kurduk. Çok değerli arkadaşlar geldi. Herkeste heyecan son derece yüksekte ve bir şeyler yapabilmenin çabası içerisinde bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlar. Maddi, manevi her türlü yükü çekiyorlar. Zaten prensiplerimizde var olan, biz hep beraber bir araya geliyoruz, birlikte karar alıyoruz. Öyle bir kişi, iki kişi, beş kişi falan diye karar almak diye bir şey yok. Transfer işlerinde transfer komitesi çalışmalarını, araştırmasını yapıyor.
Yönetim kurulu toplanıyor. Orada bilgi verdikten sonra karar alıyoruz. Yani böyle bir komplike olaya girdik. Bireysel çabalar falan filan asla yok. Böyle bir şey asla izin vermem de zaten. Arkadaşlarımız da aynı kanaattalar. Bu bağlamda bir birlik beraberlik içerisinde hızlı adımlar atmaya başladık. Yönetim kurulu üyeleri de maddi yönden çok büyük destek veriyorlar. Biz de, ben de bizzat bu işin üzerine bu sene tamamen eğileceğim. Yakında bir tatile gideceğim. Geldikten sonra tamamen ağırlığımı bu noktaya vereceğim. Hedeflerimiz var. Ben zaten siyasi hayatımda da hedefli bir adamım. Bu sene hedefe ulaşmak için var gücümüzle çalışacağız inşallah. Hedefimizi mutlaka iyi bir noktadan vurmamız lazım. Hocamla da sabahleyin görüştüm. Hocamla da bu noktada hemfikiriz. Varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız. Yani yeni bir şans yaratacağız inşallah. Ereğli halkını futbol takımında da mutlu etmeye çalışacağız. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem yönetim kurulumuza, hem Ereğli halkına hayırlı olsun, hem spor camiasına, basın mensuplarımıza hayırlı olsun diyorum. Bugünden itibaren fiilen takımımız, hocamızı bekliyoruz zaten transferler için. Hocamız geldi. Onun direktifleriyle hareket etmek suretiyle transfer komitesiyle birlikte diyalog içerisinde transferlerimizi de yapacağız. Ve aralık vermeden çalışmalarımıza başlayıp hedefe varmaya çalışacağız inşallah.
Transfer süreciyle ilgili başlamak istiyorum. Transfer sürecinde yönetimdeki arkadaşlarımızla görüştüğümüzde onların hedeflerinin ve benim hedeflerimin aynı doğrultuda olması ve bu hedefe birlikte yürüme adına ortak bir karar verdik. Trabzon'da yaşıyorum. 97-98'de Zonguldak'ta futbol oynadım. Ereğli'yi biliyorum. Karadeniz insanının hırsını, azmini, mücadele yönünü de çok iyi biliyorum. Bu doğrultuda bunları sahada yansıtacak bir oyuncu şablonu oluşturmak için gerekli zaten konuşmalarımızı yönetimdeki arkadaşlarımızla konuştuk. Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Zorlu bir görev. Kısa, orta ve uzun vadede zaten başkanımızın ve yönetim kurulunun kendilerine göre bir planı var. Ama biz bu kısa dönemde, yani bu sezonda kazanmaya odaklı ve sonuç odaklı bir takım kurmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Futbol evrensel bir oyun. Buradaki zorlukları da biliyoruz. Hedefe oynayan takımların zorluklarını da biliyoruz. Ama biz bütün iyi niyetimizle, bütün gayretimizle geçmiş dönemde yaşamış olduğum şampiyonluklar var. 3 şampiyonluğum var. Dördüncüsünü burada önce bize güvenen kulüp başkanımız, yöneticilerimiz ve taraftarlarımıza yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tabii ki zorlu, meşakkatli bir yol ama biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bize güvenen insanları mahcup etmeme adına her şeyi yapıp mutlu sona ulaşmak istiyoruz ve inşallah sezon sonunda kulüp başkanımıza şampiyonluk kupasını burada hediye ederiz diye düşünüyorum. Burada da yönetim kurulu arkadaşlarıma ve başkanımıza teşekkür ediyorum. Kendi ekibimle geleceğim. Kendi ekibimle zaten çalıştığım bir ekibim var. Onlarla geleceğim. Onlarla çalışacağım. Benim belli bir listem var. Yönetimdeki arkadaşlarımız zaten bu işe bugün değil, 3 ay önceden belli bir hazırlıkları var. Bal Ligi bugün bu yıl biraz kısa oynandı. Onların belirlediği isimler var. Biz transfer yaparken benim veya yönetimin değil, biz düşüncesiyle hareket edeceğiz. Ereğli takımına kim katkı sunacaksa, Ereğli takımını kim benimseyecekse o tür oyuncularla yolumuza devam edeceğiz. Ereğli taraftarıyla ilgili şöyle bir araştırmam oyunu oldu. Geçmişte burada oynayan futbolcularım oldu. Gerçekten çok istekli, arzulu bir taraftar kitlesi olduğunu biliyorum. Ama sonuçta her şey sahadaki sonuca endeksli. Geçmişte örneğin 20-30 taraftarıyla oynayıp daha sonra 3000-5000 taraftarı oynadığımız kulüpler oldu. Bizim için önemli olan taraftar sayısı bugün 10.000 ise bunu 15.000, 20.000 nasıl yaparız? O da saha sonuçlarıyla olacak. Onun için de elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz.
Bütün Ereğli spor camiasından aynı zamanda basın mensuplarından, taraftarlardan destek bekliyoruz. En azından manevi destek bekliyoruz. Ereğli'de hep beraber birlik beraber içerisinde olmasını herkesin istiyorum. Bazen daha işe başlamadan bile tenkit edenler, aleyhte konuşanlar falan olabiliyor. Bunların olmaması, bize yardımcı olmalarını, yönetim olarak bize bir şans vermelerini özellikle rica ediyorum. Biz bir başlayalım, çalışmalarımızı yapalım, futbolcularımızı seçelim. İşte ise bir iki maç oynayalım. Ondan sonra müsbet menfi takdirlerini kamuoyu bizim üzerimizde yoğunlaştırsın. Ama baştan bir şans bekliyoruz. Çünkü çok iddialıyız. İddialı olarak giriyoruz bu işe. Her manada iddialıyız. Bütün yönetim kurulu üyeleri bu iddia iliklerine kadar işlemiş vaziyette.
Bu bağlamda bize Ereğli kamuoyunun da bir şans vermesi lazım. Vermelerini özellikle rica ediyorum. Hep beraber bu işi getireceğiz. Şampiyonluğu yönetim kurulu veya ben almayacağım, hoca almayacak. Ereğli halkının şampiyonluğu olacak. Büyük bir özlemi eğer bu işi gerçekleştirirsek ortaya çıkarmış olacağız. Bu herkesin beklentisi. Yani dışarıdaki 9 yaşındaki çocuğun da beklentisi. Maç için ölen, çaba gösteren taraftarın da beklentisi. Bu bakımdan bizlere tam bir destek vermek suretiyle başlangıçta özellikle yardımcı olmalarını bütün herkesten rica ediyorum, istirham ediyorum. İnşallah hayırlı olacağına inanıyorum. Ve hepimize hayırlı olsun diyorum yeni hocamız. Hocam, Ereğli Belediye Spor'un formasını size takdim ediyorum. Ereğli halkı adına hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkanım, hocam.